Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 tane, 17 18 19 20. Arkadaşlar küçük bir parça gösteriyorum. Bunun büyüğünü yaptık. Onu da gösterecek. Şimdi bak. 1 2 3. Şimdi şuradan 1 1 2. Şimdi şuradan 1 2, bak. 1 arkadaşlar, 1 2 3, dördüncüsünden geç şey diyoruz. Zincirin dördüncüsü, 4 tane sayıyoruz. Şöyle bak. 1 2, şimdi geri şuradan 1 2. Arkadaşlar şimdi 1, şöyle yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3, şuradan giriyoruz. Üçer tane atlıyoruz zincirden. 1 2, bak. 1 2 tane zincir çektim. 1 2 3 arkadaşlar. Şimdi 1 2 3, şuradan düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2. Şimdi şuradan düğümlenecek arkadaşlar. Şey ettim. Bak 1 2. Şimdi bir baş alıyor. 1 2 3.
Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2, bak 1 2 tane zincir çektim. Şimdi aynı yere düğümlüyorum. 1 2 1 bir baş alıyorum arkadaşlar. 1 2 3 dördüncüye düğümlüyorum. 1 2 1 2 tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyorum. 1 2 1 2, bak 1 2 3. Zincir çekmeden yapıyorduk arkadaşlar, özür dileriz. Şimdi 1 2 3 4 1 2, bak 1 2 3. Arkadaşlar şuradan geri giriyor. 1 2. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. Bir şurada kalıyor. Şimdi arkadaşlar şu maviyle yapıyor üstünde. Şimdi arkadaşlar şuradan bak 1 2 3 4. Şimdi şuraya dolduruyorum arkadaşlar. 1 2 3 3. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3 1. Şimdi şuradan 1 2 1 2 2. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2 1 2. Şimdi şuradan 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Şimdi arkadaşlar şimdi şuraya yapacağız. 1 2 1 2 3. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya Bak. Şuradan 1 1 1 2 3. Şimdi 3. Şimdi arkadaşlar yine şuraya 1 2 3 1 2 2 tane yapıyorum arkadaşlar. 1 2. Şimdi arkadaşlar şuraya geçiyoruz. 1 2 bak. Bak. 1 2 3 tane. 1 2. Şimdi şura. Bak. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Bak. 1 1 1 2 1 2 3. Arkadaşlar şimdi şuraya düğümlüyorum. 1 2 3. Şimdi şuradan 1 2 3. Aynı yerden 1 2 2 1 2. Arkadaşlar şimdi şuradan 1 2 3. Şimdi şuradan 1 2 3. Şimdi şuradan 1 2.
Arkadaşlar 1 2 1 2. Şimdi şuradan 1 2 1 2 üçer tane dolguya trabzon yapayım arkadaşlar. Şimdi şuraya 1 1 2 2 1 2. Arkadaşlar şimdi şuraya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi şuraya 1 2 1 baş alıyorum. 1 2 1 baş alıyorum. 1 2 1 baş alıyorum tekrar şuraya 1 2 1 2. Şimdi arkadaşlar şöyle bırakıyor bak. Bir de şu tekrar sarıyı yapacağım arkadaşlar. Üstüne bırakacağım. Şimdi 1 2 Şimdi 1 2 3 tane aldık. Şimdi bak 1 2 1 2. Şimdi 1 2 Tekrar şura. 1 2 bak. 1 2 3 tekrar şura. Bak 1 2 şuraya yapıyor iki sefer. 1 2. Şimdi şöyle şuradan 1 2. Şimdi 1 2 3. Şimdi şuradan şuraya geliyor. 1 2 1 2 3 1 2. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3. Şimdi arkadaşlar şuraya yapıyorum. 1 2 1 2 3 1 2. Şimdi arkadaşlar şuraya 1 2 1 1 2 3. Şimdi şuradan 1 2. Arkadaşlar böyle. Şimdi bir, şimdi şuraya şöyle 1 2 3 4. Şimdi şuradan 1 2 3. Şimdi şuradan arkadaşlar 1, bak 1 2 3. Bak arkadaşlar 3 tane yaptık. Şuraya yapıyorum bu sefer de. 1 2 2. Arkadaşlar şu bak bunu yaptık. Şimdi şunu yaptık. Şunu yaptık şimdi. Bir sarı geçiyor, bir mavi geçiyor. Çok güzel. Hem kolay, gösterişli de. Sarı ile ben mavi yaptım. Bazısı beyazla yapıyor. Çeşit çeşit iplerle yapabildiğin kadar yapıyorsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay bak. Çok güzel oldu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.